Bugün size hepimizin bildiği lotus çiçeğinden bahsetmek istiyorum. Lotus çiçeği farklı kültürlerde farklı anlamlarla ilişkilendirilmiştir. Hatta Mısır, Vietnam ve Hindistan gibi ülkelerde binlerce yıldır sonsuzluğun simgesi olarak bilinir. Ancak genellikle saflık, güç ve yeniden doğuşun simgesi olarak kabul edilir. Bataklık ve sulak alanlarda yetişen lotus, çamura rağmen kirlenmeden çiçek açar. Üstüne konan her toz zerresini yapraklarını sallayarak yok eder. Karanlıkta ve çamurda köklenip her daim ışığa doğru yönelir. Arınmışlığın sembolüdür. O yüzden birçok Asya kültüründe lotus çiçeğine yüklenen anlam, bedenin, zihnin ve dilin arınmışlığıdır. Peki lotus çiçeğinden kendimize nasıl bir öğreti çıkarmalıyız? Bize güzelliği, yaşama bağlılığı, umudu ve kararlılığı aynalar. Her türlü zorluğa rağmen temiz olarak ayakta kalma çabasını hatırlatır bizlere. Onun dönüşümü insan ruhunun hayattaki zor derslerini temsil eder. Peki bizler ne yapıyoruz? Olumsuz yaşanmışlıkları kalbimizde, ruhumuzda, her hücremizde çamur gibi taşıyoruz. O zaman arınma denilen şey geçmişin tüm izlerinden değişim, dönüşüm yaşayarak kurtuluşa ermek değil mi? Kalbinizin her şeye rağmen bir lotus kadar saf ve temiz olması, inancınızın ve azminizin de lotus kadar mucizevi olması dileğiyle. Dilerim ki hayatınızda yeniden doğmanıza sebep olacak bir lotus çiçeği vardır ve siz en kısa sürede umuyorum ki bunu fark edersiniz.